Efendim merhabalar sevgili yaylar. Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. İyi ki buradasınız. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ekim iki bin yirmi dört yay burçları için nasıl enerjiler çalışıyor? Neler mümkün? Neler bilmeli, neler duymalısınız? Bunlara bakıyor olacağız. İnşallah olası senaryoları değerlendireceğiz. Tabii ki geleceği Rabbimiz bilir. Ben de bilemem. Kartlarım da bilemez. Önemli olan burada enerji tahminlerinde bulunmak ve olası geleceği yorumlamaktır. Rabbimiz nihai sonucu bilendir her zaman. Geleceği biliyorum diyen yalan söylüyor zaten, sahtekardır. Bu arada yükselen ve ay burçlarınızı da dinlemeyi unutmayın lütfen. Ee, onlar da size inanıyorum ki güzel bir şekilde rehberlik edecektir. Şimdi güzel bir kutlama enerjisiyle açıldı enerjiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Aile içinde bir kutlama görünüyor burada. Aile, eşiniz, evlatlarınız olabilir. Anneniz, babanız, kardeşleriniz olabilir. Yani yakın birinci derece hane halkından bahsediyorum. Güzel bir kutlamanız var. E, ailecek bir şeye emek vermiş olabilirsiniz. Veya aileden birisi, ailenizden birisi, çocuğunuz, eşiniz, kardeşiniz bir şeye emek vermiş olabilir. Ekim ayı içinde bunun büyük kutlamasını yapabilirsiniz. Emek verilen bu konuyla alakalı güzel bir gelişme ve güzel bir kutlamanız olabilir. Güçlendiğiniz bir ay. Ee, bu tabii sizin de emeğiniz olabilir. Ailenizle beraber kutlayabilirsiniz. Burada hane halkı çok önemli. Aile diyor, yani aileyle yapılacak bir kutlama diyor. Onlardan biri de olabilir, siz de olabilirsiniz. Burada güçlendiğiniz bir ay, Ekim ayı. Özellikle maddi açıdan e, ve eş dost açısından güçleneceğiniz bir ay. Çünkü diyor artık senin işine yaramayan insanları hayatından gönderiyorsun. Göndermek zorunda kalacaksın. Yani öyle şeyler olacak ki idare ettiğin insanları artık idare edemez hale geleceksin. Çünkü sen idare ettikçe etrafındaki insanlar daha da azgınlaştılar, daha da kudurdular, daha da saçmaladılar, iyice tepene çıktılar. Artık idare edilir tarafı kalmadı. Onları hayatından gönderiyorsun sonsuza kadar, akraba, arkadaş, her kimse. Yerine gelecek insanlar seni çok güçlendiriyor. Senin şimdiye kadar en büyük hatan, yani Ekim iki bin yirmi dörde gelene kadar hayatında yaptığın en büyük hata değmeyecek insanlara emek vermekti. Ekim ayında bununla alakalı aydınlanma yaşıyorsun. Yani emek verdim kıymeti bilinmedi, emek verdim kıymeti bilinmedi. O zaman bende bir sıkıntı var. O zaman benim artık emek vereceğim insanları doğru seçmem gerekiyor. Ben yanlış yapıyorum bir yerde. Bununla alakalı kendine bir revizyon, yeni bir kendini revize edip yeni bir yol haritası oluşturmak söz konusu. Bu da seni güçlendiriyor.
Bazılarınız, hatta önemli bir kısmınız yer değişikliği yaşayabilir. Şehir değişikliği, ülke değişikliği yaşayabilir. Bu da yine e, parayla, kariyerle veya eğitimle alakası, alakalı olabileceği gibi bu etrafınızı temizleme süreciyle de alakalı olabilir. Yani ben bu kadar insanı hayatımdan gönder gönder nereye kadar gönder gönder bitmiyor. En iyisi mi ben bunları burada bırakayım, ben yeni bir hayata geçeyim de diyebilirsiniz. Bir yer değişikliği var. Sürprizlerle dolu bir ay. Çok büyük sürprizler var. Para konusunda, aşk konusunda, kariyer konusunda, gayrimenkul edinme konusunda, işsizseniz iş bulma konusunda, sağlık, eğitim konusunda çok güzel sürprizler var. Hatta giden eski sevgililerin geri gelmesi söz konusu ki bu neredeyse bu ay bütün burçlara çıktı. Herhalde tutulmada herkes bütün ex'ler next olmaya çalışacak anladığım kadarıyla. Sürprizlerle dolu bir ay diye söylüyor. Çok şaşırabilirsiniz. Sürprizler arka arkaya gelebilir. Ekim ayı boyunca hangisine bakacağınızı şaşırabilirsiniz. Yani birinin şokunu atlatmadan öbürüne maruz kalabilirsiniz. O yüzden ona da kendinizi hazırlayın. Güzel, tatlı, hoş sürprizler var. Çok güzel paralar var. Güzel paralar kazanabilirsiniz. Güzel paralar kazanacağınız bir iş bulabilirsiniz. E, toplu bir miras, e, piyango, loto gibi bir şey gelebilir. Bu, bu yönde de şansınız çok açık. E, sizi uyarıyor enerji cimri olmanız konusunda. Yani benim elime para geçti, işte büyük para geçti, hadi ben bunu har vurup harman savurayım, yapma. Yatırımlarını dikkatli yönet, paranı dikkatli harca. Değmeyecek insanlara emek verme potansiyelin var. Aklını başına topla. De- hele hele değmeyecek insanlara asla savurganlık yapma. Para konusunda cimri ol. Eline geçecek para fırsatlarını cimrilikle, yapıcı bencillikle yönet diyor. Bu da senin için önemli bir mesajdı. Peki bakalım diğer deste size neler söylüyor Ekim ayı için? Başka yay burçları ne bilmeli, ne duymalı? Buna da bir bakalım. Yalnız olan yayların ruh eşini bulma ihtimali var dedi. Evlenme ihtimali var dedi. Ee, bir ilişkiye başlama ihtimali var dedi. İlişkisi olan yayların da evlilik kararı alma durumları söz konusuymuş Ekim ayı içinde. Yalnızlık bitiyor arkadaşlar. Kendini e, özellikle yalnız yaylar, e, kendinizi çok kurban psikolojisine sokmuş olabilirsiniz. Depresif takılmış olabilirsiniz. Aşka inancınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Mutlu mu mutlu olacağınız bir ay diyor bakın. Mutlu mu mutlu olacağınız bir ay. Ben bunları niye yaşıyorum? Niye hep benim karşıma böyle kötü insanlar çıkıyor, yanlış insanlar çıkıyor? Ben niye hep aşkta mutsuz oluyorum? Artık o, o niye, niye, niye diye başlayan e, soruların hepsinin bittiğini söylüyor.
Mutlu mu mutlu olacağınız, kurban psikolojisinden çıkacağınız, ruh eşinizi bulacağınız bir ay olduğunu söylüyor. İlişkisi olanlar dediğim gibi evlilik kararı alabilirler. Bekarlar evleneceği kişiyi bulabilirler. Evlilerin e, muhabbeti artar, ilişkisinde sevgisi artar, aşkı artar, e, beraber vakit geçirdiği zamanlar artar. Güzel e, mesajlar var burada. Peki kalbinizdeki muradınız için ne duymalısınız? Enerji size ne söylüyor? Dileğinizle alakalı ne bilmelisiniz? Telepatik bağlar ve rüyalar dedi. Rüyalarına ve sezgilerine dikkat et diyor. Onlara kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Yani muradınla alakalı göreceğin rüyalara, sistemin sana gönderdiği mesajlara dikkat et. Zaten biz seninle iletişim kuruyoruz. Dileğinle, muradınla alakalı bilmen gerekenler sana iletilecek. Sen bilgiyi istedikçe bilgi sana gelecek dedi. Peki şifanız nerede? Yayların şifası nerede? Buna bir bakalım. Yayların şifası şefkatte arkadaşlar. Kendinize şefkatli olmakta, çevrenize şefkatli olmakta. Diyor ki kendine ve baş, kendin ve başkalarının hakkında hüküm vermekten vermeden önce herkesin içinde bulunduğu, e, herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan diyor. İnsanlar hakkında, kendin hakkında da hüküm vermeden önce, başkaları hakkında da hüküm vermeden önce insanların kalbindeki sevgiye ve ışığa odaklan. Bu senin e, şifan olacak bu ay. Sevgiye ve ışığa odaklanmak, şefkatli olmak bu ay sana iyi gelecek ruhen ve bedenen inşallah. Güzel bir Ekim ayı diliyorum hepinize. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki buluşmaya kadar Allah'a emanet.